Bir öğretmen olarak bu seçim gününü nasıl değerlendiriyorsunuz? Heyecanlı mıydınız? Ee, nelere tanık oldunuz? Bize bundan biraz bahseder misiniz?
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Dinleyen herkese de e, dinledikleri için teşekkür ediyorum. Öncelikle aslında seçimden önce tüm anne ve anne adaylarının Anneler Günü'nü kutluyorum. Bugün iki özel günümüz aslında, hem seçim hem de Anneler Günü olduğu için. Seçime gelirsek, kullan, oy kullandığımız okulda aslında katılımın neden yüksek olduğunu gördük. Son verilerde de katılımın yüzde doksan üç nokta altı olarak açıl, açıklandığını gördük. Son yıllarda da aslında en yüksek katılımlı seçim olduğunu gözlemliyorum ve düşünüyorum. Ee, aslında bu da bizim vatandaşlık görevim, görevlerimizden biri olduğu için katılımın yüksek olması da hem vatandaşlık bilincinin gelişimi açısından hem de demokrasinin gerekliliğinden dolayı beni mutlu ediyor. Herkesin oyunu kullanması gerektiğine inananlardanım. Bu da demokrasinin gerektirdiklerinden. Biliyorsunuz toplumun şekillenmesini e, e, en önemli şey eğitim. Hani bir temel olarak düşünürsek bu temelin de demiri, ana hususu eğitim. Her şeyi olumlu veya olumsuz anlamda etkileyen eğitimin iyi veya kötü olması. Olumlu, iyi ise olumlu yönde etkiliyor, kötü ise olumsuz yönde etkiliyor. Eğitim aile sürecinde başlayıp okulda da öğretimin de eklenmesiyle hayat boyu devam ediyor. O yüzden şuradan öncelikle şunu söyleyeyim. Kim gelirse gelsin bizim için bu önemli değil. Sadece eğitim politikasının bireylerden alınıp devlet politikası haline getirilip gerekli reformlarla geliştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Bu reformlar köy enstitüleri ile ilgili, köy okulları ile ilgili öğretmen eğitimi olabilir, veli eğitimi olabilir, yönetici eğitimi olabilir. Bu başlıklarda geliştirilerek yapılabilir. Bu reformları da sağladıktan sonra zaten gelişimin tüm toplum çerçevesinde herkesi olumlu anlamda etkilediğini de göreceğiz. İyi insan yetiştirmek çok önemli. Empati yapabilen, kendini karşısındakinin yerine koyabilen insan yetiştirmek çok önemli. Toplumda, Türkiye Cumhuriyeti'nde hepimiz seksen beş milyonuz, farklılıklarımız var. Zaten bunlar da bizi güzel kılan, farklı kılan, e, aynı olup da yaşanabilen her ailede mesela öyle bir son yıllar geçiriyoruz ki son yılda her ailede farklı kesimde farklı partilere oy veren bireyler yetişiyor. Bu da aslında farklılıkların güzellikleri. Saygı sevgi çerçevesinde empati yaparak Kendimizi geliştirerek ve eğitime de gerekli hassasiyeti göstererek bunların en iyisini yaparak toplumumuz için gelişimi, e, gelişimin olmasını temenni ediyoruz. E, son olarak seçim sonuçları sürecinin de demokrasi şöleni içerisinde her kesime saygı ve sevgi çerçevesinde geçmesini temenni ediyorum. Şunu unutmayalım, seçimlerin kaybedeni olmasın, kazananı seksen beş milyon olsun. E, milletimiz ve vatanımız için hayırlı olmasını diliyorum tekrardan.